Dur en baştan başlarım. Biz beş saatte çekeceğiz bence bunu. Ya, ya ağlayacağım şimdi ya. Bugünkü video, bugünkü, bugünkü farklı bir kült, kültüre, kültüre dedim ya. <laughs> Sabaha kadar bitiremeyeceğiz biz burada. Keşke evde ben bunu biraz çalışsaydım ya. Üf, sabah burada yazdım ya. Ay ben iki dakika dinleneyim. Bak işte bak ara verdik, bu sefer koptum konudan ya. Herkese merhabalar. Ben Eduforce Yurtdışı Eğitim Danışmanlarından Sinem. Bugünkü videomuzda yurt dışında eğitim almak isteyen öğrencilerimizin ailelerinin en yaygın kaygılarını ele alacak ve tüm sorularını cevaplayacağız. Sizler de çocuğunuzun yurt dışında güvenli, başarılı ve mutlu bir eğitim hayatına sahip olmasını istiyorsanız YouTube videomuzu sonuna kadar izleyiniz. Haydi başlayalım. Çocukları yurt dışında eğitim alacak ailelerin en büyük kaygıları: çocuğum güvende olacak mı? Farklı bir kültüre uyum sağlayabilecek mi? Masrafları bizi aşacak mı? Gibi tüm sorularınızın cevaplarını bu videomuzda sizlerle paylaşacağız. Tabii ki ailelerin en büyük önceliği çocuklarının güvenliğidir. Bu aşamada tercih edilen, edilecek olan şehrin seçimi büyük bir önem taşımaktadır. Düşük suç oranına sahip şehirler güvenli bir eğitim almak için ideal bir opsiyondur. Zaten hem dil eğitiminde hem de akademik eğitimde uluslararası öğrenciler tarafından en çok tercih edilen şehirler öğrencilere güvenli bir ortam sunmasından ötürü öne çıkmaktadırlar. Ayrıca hem dil okulları hem de üniversiteler yedi yirmi dört öğrencilere destek sağlayan danışmanlar sunmaktadırlar. Bunun dışında konaklama konusunda konaklamanın güvenliği de aileler tarafından en çok sorulan sorulardan bir tanesidir. Yurt konaklamaları, aile yanı konaklamaları, kampüs içi konaklamalar gibi birçok konaklama imkanı öğrenciler için mevcuttur. Yurt konaklamalarının birçoğu kamera sistemlerine sahip olup yedi yirmi dört güvenlik hizmetleri sunmaktadır. Ayrıca üniversitelerin kampüslerinde bulunan yurtlarda güvenli bir seçim için ideal bir seçenektir. Sanılanın aksine aile yanı konaklamalar oldukça güvenilir bir opsiyondur. Aileler okullar tarafından titizlikle seçilmiş aileler olup okulun konaklama ekipleri tarafından düzenli olarak denetlenmektedirler. Ayrıca aileler uzun yıllardır öğrencilere konaklama hizmeti sunduklarından ötürü yabancı öğrenciler ile ilgili oldukça deneyimlilerdir. Aileler çocuklarının konaklayacağı yerleri önceden araştırarak bu endişelerini giderebilirler. Kültürel farklılıklara uyum süreci en başta zorlayıcı olabilir. Ancak öğrenciler için hem öğretici hem de geliştirici bir süreçtir. Bu süreci kolaylaştırmak için hem dil okulları hem de üniversiteler öğrencilere birçok seçenek sunmaktadırlar. Örneğin dil okulları ve üniversiteler öğrencilere ilk günlerinde oryantasyon süreci sunmaktadırlar. Ayrıca öğrenci kulüpleri ve etkinlikler sayesinde arkadaşlık kurma süreci kolaylaştırılabilir. Türk öğrenciler tarafından en çok tercih edilen destinasyonların çoğunda birçok Türk öğrenci topluluğu bulunmaktadır. Bu topluluklara katılarak adaptasyon sürecini hızlandırabilirsiniz. Ayrıca seyahatinizin öncesinde benzer deneyime sahip olan öğrencilerle iletişime geçmek sizler için bir artı olabilir. Seyahatinizden önce kültürel farklılıkları bir engel değil, bir fırsat olarak görmek önemlidir. Kültürel farklılıklar öğrencilerin dünya görüşünü genişletir ve farklı perspektiften olaylara bakma becerisini kazandırmaktadır.
Bir diğer konu başlığımızda eğitim ve yaşam masraflarından oluşan maddi kaygılar. Yurt dışında eğitim büyük bir yatırım olsa da her bütçeye uygun eğitim seçenekleri bulunabilir. Ailelerimizin maddi kaygılarını azaltacak birkaç noktaya değinelim. Birçok okul uluslararası öğrencilere farklı burs seçenekleri, erken kayıt indirimleri ve birçok farklı promosyonlar sunmaktadırlar. Böylelikle eğitim maliyetinizi hafifletebilirsiniz. Ayrıca seçeceğimiz şehir de bütçemize uygunluk açısından önemlidir. Örneğin Londra oldukça pahalı bir seçim olurken Liverpool ve Bournemouth gibi ekonomik İngiliz şehirleri daha uygun seçenekler olabilirler. Aile yanı konaklama ve yurt konaklama seçenekleri gibi uygun maliyetli konaklama opsiyonları da bulunmaktadır. Ayrıca birçok ülkede öğrenciler yarı zamanlı çalışma hakkına sahiptirler. Böylelikle cep harçlıklarını çıkartarak eğitimlerine katkıda bulunabilirler. Doğru bir planlama ile yurt dışında eğitim maddi açıdan yönetilebilir bir duruma getirilebilir. Bir diğer konu da akademik başarı kaygısı. Aileler çocuklarının yabancı bir dilde eğitim almasından dolayı zorlanabileceğini düşünebilirler ve bu yüzden de kaygılanabilirler. Fakat e, okullar öğrencilerin eğitim sürecini kolaylaştırmak için birçok destekleyici yönteme sahiptirler. Örneğin dil seviye tespit sınavları. Okullar öğrencilere dil seviye tespit sınavları uygulayarak dil seviyelerini belirlerler ve kendilerine en uygun sınıflara yerleştirirler. Böylelikle öğrenciler kendilerine uygun sınıflarda eğitim alarak zorlanmadan bu süreci ilerletebilirler. Ayrıca dil okulları öğrencilere genel İngilizce sınıflarına ek olarak yoğun İngilizce sınıfları, online sınıflar ve birebir özel ders seçenekleri de sunmaktadırlar. Hem dil okulları hem de üniversiteler sınıf dışında da öğrencilerin eğitimlerini desteklemek amacıyla online eğitim platformları sahiptirler. Böylelikle öğrenciler yabancı dilde eğitim konusunda kendilerini güvende hissetmektedirler. Son başlık konumuz ise sağlık. Tabii ki sağlık her şeyden önemlidir. Bu yüzden ailelerin mutlaka öğrencilere sağlık sigortası yaptırmaları gerekmektedir. Zaten çoğu ülkede öğrenciler için sağlık sigortası zorunludur. Bu aşamada ne önerebiliriz? Tabii ki yapacakları sağlık sigortasının kapsamını iyice araştırmak iyi bir fikir olabilir. Ayrıca tüm okullarda öğrenciler için yedi yirmi dört destek hatları bulunmaktadır. Acil bir durum söz konusu olduğunda öğrenciler kolaylıkla okul yetkililerine ulaşabilirler. Bugünkü videomuzda yurt dışında eğitim alacak olan öğrencilerin velilerinin en yaygın endişelerini ele aldık. Eğer sizlerin de aklında ek sorular var ise yorumlarda bizlerle paylaşınız. Sizler de çocuğunuzun yurt dışı eğitim sürecinin en kolay şekilde geçmesini istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.